Can't get no sleep.
Böyle gel. Ya aklım var mısın? 210 mu anlamam. 105 şu an doğru olabilir ha. O yüzden yaptım bana 105. Ama CSF'den bozulmamış. Oğlum zaten tam ekranda mı bu? Aa! Oh my god! Ya oğlum şaka ya.
İslam, bu senin araba mı kardeşim?
Derken MR Esmer önce de 8. ay kutlu olsun kardeşim. Bize de senelere. Sene. Oğlum şu an sokuyor lan. Şu an 197 209 FPS. Oğlum 600 liranın yeminle hakkını vermiş ha. Oğlum baksana 230 FPS. Ananı götü ki. Ama ayarları indik ha. Oğlum ben oyundan çok ses söylüyor lan. Bir tarama yapsam, bir testik. Ondan iş iki bu ne oğlum? Lan bir yanıma gelsin abi mikrofon testi yapsam. Gel buraya, gel buraya. Lan yanıma gel, yanıma. Lan yanıma gel, vurmayacağım seni, gel buraya. Lan bunu dalanı siktim sana zamanı gel dedim gel amına. Oğlum FPS'im arttı da ayarlarım bozuk amına. Lan lan gel lan gel vurmayacağım seni gel gel. Tamam vurdum içini öteyim gel gel. Oğlum vursam vururum zaten. Kafasını siktim kafanı sokup sokup çıkamam gel buraya. Oğlum sen ami penaltısı gelsene buraya. Gel lan ya vurmayacağım. Allah gel yemin ederim vurmayacağım gel gel. Lan ha bırak da bitemiyorum bak ha. Oğlum ha şey mikrofon var mı sen mikrofon? Mikrofonun varsa gel yanıma gel. Kafanı salla var mı yok mu? Yoksa kafanı dur. Eğer mikrofonu yoksa sağ tarafa git. Varsa olduğu yerde dur. <laughs> Ha şimdi senin sesin bana gelmiyor niye? Oğlum bunun sesi gelmiyor ki. Niye gelmiyor? Oğlum ben cenabam mı yedim?
Oğlum bunun ses ayarları var mı ki burada? Oğlum tam bir sıçan ya. Hayatımda gördüğüm en iyi sıçanlardan biri. O güzel kalaş. Aslında 4x alman gerek yok ki amına. Tam oyuncusu varsa büyük ihtimal orada ayarlar bozuk amına. Ya benim sesim bana geliyor da adamın sesi bana gelmiyor. Oğlum kalaş yerine bunu mu kullansam amına? Oğlum bir ayım var ya. Abi benim sesim sana gelmiyor mu? Ha yarın Fenerbahçe ne olur? Ben bu arada gittim Fenerbahçe'ye bastım, haberiniz olsun. 1000 lira bastım. 1000 liraya tahminimce 8 milyar mı ne veriyor? 12 tane maç koydu ve yarın gelecek o. İddiaya girerim. Hepsine gittim 1,5 gol olur oynadım. Ya açtım onu ya. Şimdi ayarları girdim, buradan girdim sese. Ana ses online. Şu amına kodum sine bir git lan. Mikrofonlarda bir sorun yok ki. Bak SA. SA. Bu şu an çalışıyor. Ama bu offline gözüküyor. Niye böyle gözüküyor onu anlamadım. Oğlum ben bir ara 15 tane maç yaptım. Tuttu 40 milyar mı ne para geldi bana. Anlamadım şeyi. Malın biri lastiği almış. Ha çay yani içmemin sebebi burnum giriyor içine amına. <laughs> Sen bunu anlıyor ya. Bana maç gitti alan geldi amına. Oğlum beni arabayla alsanız alan. Bu da bastı gitti. Dur bot taklidi yapsam.
İslam bu senin araba mı kardeşim?
Amına bir mermi kafasına gel diğeri görme. Zek. 8. ayın kutlu olsun kardeşim. Nice nice seneler canım benim. Oğlum araba yok ki. Ama bir sürü mekikçim var. İlla bir araba çıkardı bu amına koyayım yerine. Ama sana bir şey diyeyim. Ben böyle oyunlarda daima birinciyim ha. Beni bilen bilir. Bir ara daha geçiyor buradan. Adam bastı gitti amına koyayım. Korku yani gece. İlerleyen saatte şimdi.
Ha benim bot kelimesini sevmediğim için sansürlettim onu, bir sorun mu? <laughs> Bot kelimesini sevmediğim için ben bir bot değilim, anladın mı? Ben hayatına görüp görebilen en kaliteli, en böyle oyuncu dinamiğine sahip, geri geldi acil, yeri geldiğinde tampon yapabilecek bir adam. Ha öyle yıldız çıkan yazabildim yazamadım. Yaz amına koyayım. Bak görürsün. Ya bu sağ tarafı ben nasıl kapatsam ya? Ondan sonra abim Dota'ya girmiş. Hemen de haber veriyor, gördün mü? Asit'te korsanı sikeceğim şimdi ha. Oğlum lan SSD dediğin şey bozulacak bir şey değil ama bu megazleri mi düşüyor ya mesela. Ben anlamadım, bir şey daha var. Mesela bu SSD'de bir megaz var ya hani 4200. Bu amına kodum megazleri niye düşüyor mesela? Sizce niye olabilir? Bence bu yalan. Bence firma bunu kendi kendine düşünüyor, anladın mı? Oradan ayarlanmışlar, kodlanmışlar. Bunu 2 sene kullandık sonra diyor mesela 3500'e düşür. Sonra 3. senesine girince 3000'e düşür. Sonra 2500. Sonra 2000. Sonra 1500. Böyle tane tane iniyor aşağı. Ha %90 mı ne? Hala araba yok. Hala araba yok. Araba yok. Vallahi araba yok. Ya kanka ben teravihleri içmiyorum ya. Lan üzerinden bol bol gidiyordum ya. Sözlükçe iyiydi be. Ya aranızda var mı teravih? Oğlum bizim dostlar falan full teravih gidiyorlar. Kalite kötü değil yarram bilgisayarım kötü amına bir dur ya. Ha o amına koyacağım bana şimdi 5 dakika sonra halledeceğim onu. Ha bu nasıl kapanıyor ki? Baba baba baba. Bir de wallpaper kan yol dışına gidemem ki daha. Ama yol bu arada mantıklı. Şu an 3 tane McKids'im var. Ha burada bir McKids varsa. Aa ileride de araba var, gördüm onu. Herhalde burada fight sıkmış. Bir de ne şefisi yapsam. Bu oyunu aldım bu arada, yaz. Ha yazsam kenardan amına. Oğlum F'ye basarsa iner arabadan aşağı, o zaman salaktım amına. Şimdi öyle bir şey yok.
Ya oğlum yapmayın şunu, alo. Oğlum yemin şarkısınız ha. Baba imlilere bak bak bak. Şu an alandayım ama küçük mekiçim yok. Bir eş kefisi yapsam. Ama büyük ihtimal bu gittiğim yerde elimiz çıkabilir. Artık göremiyorum ki. Ha bu rotasyon ağzı değiştirmem lazım. Lan yapma yapma, haritayı göremiyorum. Oğlum yemin ederim haritayı göremiyorum. Alo. Lan döndük şey ya. Bu neydi ekstrem bir koşullarda PUBG. Aa, şu an burası riskli. Oyuna kaldı 19 kişi. Ya buraya giresim var. Gireyim buraya ya. Ama burada ne var? Ama risk alacağım. Şu an risk aldım. Hello? Aa, bunun zoom'u değişik. Bekle. Ya bir yere saklanacağım, yer yok ki burada. Ha bura olur ya. La bu şey nasıl değiştireceğim? La bunun düldülüne baksana, yavrum gibi düldülü var. Tamam güzel. Tamam bu iyi. Tamam şimdi sorun var mı? Bilgisayarda bir şey yok. La oğlum bura radyo değil ha. Müziği değişiyor, şey diye bir şey yok. Ama senin için şunu yapsam dur. Ah. Burada var ya yoksa beni sik. Burada bir tane sakal var amına koyayım, bir sakal. Hello? Vay ananı sikeyim, burası boş vardı ha. Hava azıcık kurtarma kitini alayım, benzin gerek yok. Yok almayacağım bunu. Bana bir tane küçük mekiş lazım. Flash kit alacağım. Ha buraya sok önemli ya. Şu Kalaşnikov mermisini alacağım. Bir arabanı giriyor buraya. Adam benim sonum mu? Biri AVM ile ananı sikeyim. Adam tamam burada.
Ya yok ya. Adamla şimdi adamı gördüm. Adam biri benim sağ üstümde. Kanka onu düşünüyordum vardı Hasan Mazzaban diye. Ben zamayım ya. O silah göre bizi bu daha iyi. M24 derdi yarra. Senin ben olmaya kafanı sikeyim, benim mancı bakıyorum ben. Acaba dedim görmedim mi adam gördü de mi dedi bana da diyor. <laughs> Lan ne ya o da beni salağı ya. Adamı gördüm. Adam o arada bu arabaya biner. Adama burada iki tane benim atmam lazım. Ama adam biri benim sağımda. Hayır bak şimdi şöyle bir şey var güzel kardeşim, anlatayım sana. Şimdi alan daraldığı zaman FPS'in düşmesindeki mantık şu. Adamlar iç içe yürüyor ya, şu adam çıktı harekete. Araba alayım mı lan? Ya arabada şimdi dur bakayım. Ya araba şart, araba şart. Ya oğlum araba alırsam adamla yakalayacak ki beni. Adam beni kayanın önünde gördüm onu. Adam kayanın önünde. Şimdi arka taraftan buraya geliyor. Hopuyor Assetto Corsa'da siksindirsin dedim mi o arabanın garajında? Ne garajı ama torpido gözünü siksindir la ya. Oğlum aptal lan bunlar. Oğlum yapmayın da şunu ya. Şu an bir X alacağım. Arkanın canı yok. Oğlum inanılmaz FPS'im var ha. <laughs> Oğlum oyun o kadar akıcı ki anlatamam. Kesinlikle bizim o Mehmet abi forma attın oğlum. 600 lira adam ikisi fena yapıyor bak. Arkadan canı yok ama ben buraya güvenemedim. Ya oğlum göremiyorum şurayı. Bildiğin dümdüz göremiyorum amına kodum yerini. Adam beni benim önümde. Yarram nereye işte onu anlamadım. Ha bu tepeye bir baksam. <laughs> Adamı gördüm ben yarraydım.
Ayıp ayıp ayıp. Anasını sikeyim bu ayıp. Sağ kuşu, sağ kuşu. Şimdi bir süper mekik keyfisi. Ben var oyunun sesi fazla yere onu bir ayarlayacağım, tamam mı? Şey yapma. Oğlum adam geldi. Adam benim altımda. Ay vay yarram. O adam, diğer adam da benim önümde. Biri 60 şöyle smaşı. Şu adamı görmem yeter. Şu an zerek diyeceğim dur. Deneş keyfisi yapacağım. Oğlum keşke mermi alaydım ya. Ben niye mermi almadım şunu anlamadım. Bu şu an mermi yok. 61 tane mermim var. Eğer buna kullanırsam daha mermi kalmayacak bende. Abi adam bu arada. Ya şunu alayım mı ya? Ya benim onu almam lazım. O ben buradan çıkamam ki. Vay amına kodum bunu ne biçim vurdu ya? Piçe bak anasını siktiğim. Buna kodumun çocuğu. Sen ananı sikeceğim oğlum. Amına kodum gel. Gel buraya gel. Bas bas ben Mekkesini bas. Bas bas. Baba baba. Ha buradan bir mermi atarsam siktim onu. Yok ya. Alacağım onu, relax. Relax. Ben şu an yarrağım. Ya yapma ya oğlum ya. Oğlum çok iyi ya. Vallahi inanılmaz derecede iti gitti.